Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir değişiklik yapak dedik.
Ben içeri gideyim.
Değişikliğimiz ne? Değişikliğimiz ee, dün Abdullah çok hastaydı. Bugün öğlen yemeğine geldiğinde dedi ki anne dedi eline sağlık dedi. Dünkü çorba dedi çok dedi iyi geldi bana dedi. Ve o çorbadan dedi bir daha yapan mı dedi. Yaparım oğlum dedim. O sırada da eşime güldüm, dedim ki ne? Bir paket, bir iki paket de dedim, sen dedim baget alsan da dedim, ben de dedim güzel dedim, şöyle dedim bir kızartsam şöyle bir güzel dedim, yesek olmaz mı dedim, yanına bir pilav pişirsem dedim. Güldü, seslenmedi. Sonra dedim ki ne alacak mı dedim. E hadi dedi alayım dedi. Ben de arkadaşlar bageti şöyle bir haşladım. Bir kaynattım şöyle. Ondan sonra şurada yumurtasını haşladım. Yumurtasını koydum. E, galeta unu, normal un. Şöyle. Şimdi bunu arkadaşlar, bu biraz e, tuzunu üstüne attım ama tuzlu gibi geldi. İlk önce una batırıyor bunu. Şöyle bir haşladım ya hani. Una batırıyor. Ondan sonra yumurtaya batırıyor. Şöyle. Sonra galeta ununa batırıyor. Şöyle. Evet. Pilavımı da pişirdim arkadaşlar. İçeride güzel salatamı da yaptım. Bugün pazara gittim geldim, yoruldum. Kımıldar halim kalmadı. Oradan gel, ondan sonra mutfak şeyi arıtma bozulmuş mu ne yapmış onu şey yaptı. Eşim filtre, hem de filtresini dedi değiştireyim dedi. Onun filtresini değiştirdi. Orayı boşalt. Ondan sonra kalktım şey yaptım. Şunun ayarını biraz düşüreyim. Onu şey yaptıktan sonra kalktım. Oraları geri sildim. Onu yerleştir, bunu yerleştir. Yarım yarım ilaçlar vardı. Onları şey yaptım. Ondan sonra şey yaptım, ne onun adı, sildim. Yerleştirdim geri. Sonra kalk sobayı yak. Sobayı yaktım. Üç tane bulaşık vardı, onu yıkadım. Sobayı yaktım. Sobayı yaktıktan sonra da içeriği geri bir süpürdüm şöyle. Girişi süpürdüm. Derken aa, bu saat oldu, pilavı pişirdim. Dedim bu çabuk kızarır zaten. Onun için dedim bunu en sona kızartayım.
Bir aşırı şöyle kaynadım. Aslında tuzunu haşlarken atacaktım da ben unuttum arkadaşlar. Sizin aklınızda bulunsun. Eğer şey yapacak olursanız haşlarken atın tuzunu. Ben unuttum. Onun için atamadım. Sonradan attım. O da tuzu da biraz üstüne yapışık gibi oldu ama İnşallah iyi olur. Bir şey olmaz. Şu uçlarını çıkarttım. Ayaklarının şeylerinin olduğu yer var ya, oraları çıkarttım. Derisini de aldım. Bizimkiler derisi sevmiyor. Rümeysa yapıyor. O okuldan geliyor ya. Erken kalktığı için o yaptı. Yemeğini yemiş daha doğrusu ben pazara gidene kadar, gelip gelene kadar. Ben gelince de beni beklemiş. Yapayım mı dedi, yap dedim. Daha yapıyor. Salatamı da yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rengarenk. Havuç, kırmızı lahana, kara lahana yani bizim dilimizde. Marul, maydanoz. Ondan sonra roka. İşte ee, başka ne vardı? Yani bildiğim kadarıyla bunlar var. Yeşil soğan. Arkadaşlar bazen diyorlar ki ne yerken de çekin diyorlar. Önceden yerken çekiyorduk. Onu şimdi buradan belirteyim. Önceden yerken çekiyorduk. Sonra işte birkaç kere çocuklar yemek yerken e, birkaç kişi, dengesizlerin birkaç kişisi yorum yazmışlar. O ne öyle işte sığır gibi yiyorsun falan filan diye. Ondan sonra çocuklar dedi ki anne bundan sonra videonu çek ama bizim yediğimiz şeyi çekme. E öyle deyince ben çocuklara ne diyeyim anam? Çocuklar çektirmezse. Onun için çocukları yerken çektirmek istemiyorum. Çünkü onlar o yorumları onlar da görüyor. Yani benim söylememe gerek yok yani.
Bir de bunu tandır gibi yap- yapılan da var arkadaşlar. Ona güzel hani kebaplık gibi avcarlıyım güzelce. Ondan sonra bakın ben tencereye koyuyordum arkadaşlar. Tencerede öyle pişiriyordum ama bakın siz siz olun. Aklınızda bulunsun. Tabii ki sizler daha iyisini biliyorsunuzdur. Aklınızda bulunsun. En güzeli ne biliyorsunuz mu? Yağlı kağıda şöyle e, teflon tencere var ya, onun içine yağlı kağıdı güzel koyacaksınız. Ondan sonra o avcarladığınız şeyleri onun üstüne koyup buharında hem şeyinde çok güzel oluyor gerçekten. Hem tencere de kirlenip de yan etmiyor bari. Salatamın da güzel limonunu neye sıktım. Hazırladım her şeyini. Şimdi bunu çıkartacağım. Ay. Şöyle büyük bir tabağa çıkartmam lazım da. Dur bakayım. Turp da dildim. Turp da yesin diye. Neyse şu tavanın içine çıkarttım bari. Turp da dildim, üstüne turunç sıktım. Şöyle. Turunç sıktım, güzel oluyor. Turunç acısını alıyor en azından bari. Konservem varmış arkadaşlar. Geçen seneden bir tane kalan. Bunu size sorayım dedim. Bu sizce bozulmuş mudur, bozulmamış mıdır? Ben size danışmak istedim. Bozulmuş mudur, bozulmamış mıdır? Çünkü konservem e, ağzı kapalı. Kapağı bile açılmadı. Ben bıçakla şöyle baktım, kapağı artık şey olmuş yani. E, su aka üstüne su damlayınca paslanmış. İçi paslanmamış ama dışı paslanmış. E, bıçakla şöyle şey yaptım. Gerdirdim, öyle açtım. Ondan sonra yemekte de kararsız kaldım yani. Yesem mi yemesem mi diye. Öyle bir acıktım, öyle bir acıktım ki içim geçti resmen. Zaten haşladım, bir aşırı kaynattım arkadaşlar. Bir iki aşırı şöyle kaynadı. Ondan sonra derilerini çıkarttım. Şu ayak uçlarının şeylerini çıkarttım. Sonra işte güzelce sizin şeyiniz gibi avcarladım. Böyle YouTube'da öyle yapıyordu.
Bir tabakta kaç tane var bilmiyorum. Aslında dondurulmuş oluyordu. Dondurulmuşlar uygun oluyordu da. O dondurulmuşları kaldırmışlar. Tabii ne oldu? Dondurulmuşu çok satıyorlar. Millet onu alıyor, bunu almıyor. Onu kaldırdılar. Ben bile gittim mi onu alıyordum uygun diye. Bakın arkadaşlar şöyle oluyor. Şimdi bunun için ayrı yumurta kırsam olmaz. En iyisi böyle idare etmek. Bir insan arkadaşlar bir yemeği yaptığın zaman yiyeceğim. Yemeği yapıp da mındarlarsan bir şeye yaramaz. Ben görüyorum bazen. Hazır ki yemeğe de mındarlıyorlar ellerindeki malzemeyle. Yemeği yaptın mı yiyeceğim. Aslında bunu böyle fazla yapacağım. Fazla yaptığın zaman da güzelce yanına yeşillik salatası güzelce. Ondan sonra ekmekle yiyeceğim.
Yumurta da pahalı ana. seksen dört lira olmuş bu yumurta. Ben de mecburen aldım. Biz tavuk bizim evin yumurtası böyle şeyde kokar. Ağır gelir diye. Onun için bir kep aldım. on beşlisi elli beş lira. Böyle otuzlusu daha uyguna geldi. seksen dört lira. Aranızda böyle yapan var mı arkadaşlar? Biz ilk defa yapıyoruz bunu. Denemesini yaptık hem. Çok görüyordum da ben. Ama hiç böyle yapmak fırsat mı olmadı diye içimizden mi gelmedi, başka bir şey oldu yani. Onun için yapmadık. Ben de dedim bari bir yapayım, deneyeyim. Bakayım nasıl olacak. Güzel olacak mı? Salatamızı gene yakından göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Marulları da şöyle ayırdım, marulun şeyini falan. Ayırdım onları da tavşana. Tabii turunç topladıydım. Turuncun şeyini de koydum. Salatamı yaptım. Turpumu dildim. Pilavım da içeride. Sobamı yaktım güzelce.
Sobanın üstünde pişirdim. Orada şey yaptım, şehriyesini kavurdum. Buraya getirdim. Arkadaşlar pilav pişirdim. Ne yapıyor?
Aşkım kağıtlardan çıkar, ekmeğe çıkarıyorum.
Ben mas koydum kağıtlara.
Ha iki ekmek geldi gelmemiş. Ekmek gelseydi.
Pilav sana çok mu?
Ya normal kat ye, ye doymasak isteyecek yavrum.
Al.
Teşekkür. Ben başlıyorum.
Sen başla.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Acıktık bugün.
Hiç sorma.
Aslında pilav pişirmeyecektim. Sonra dedim ki ne ihtimale karşı pilav pişireyim.
Ama bu, bu, bu pilav olsa daha iyi olur ama.
Al şunu Mustafa'nın önüne koyalım.
Ha, bundan sonra bana bulgur pilav pişir.
Abdullah. Gel oğlum. Bak sen turp seviyorsun diye sana turp da dildim ha. Rümeysa. Gel.
O kime?
Rümeysa. Kemikleri ortaya koyun. Şöyle tabak ayrıyeten getirdim ama.
Fazla tam dosyaya var aşkım. Ha, çık da derler. Ayran var mı?
Var. Vereceğim, bir dakika beklersin. Oğlum şuradan peçeteye bir uzansan annem, şu elimi sileyim ya. Arkadaşlar pilavımız ve baget, tavuk bageti kızartmamız. İlk defa yaptım. Nasıl? Güzel mi? Beğendin? Güzel olmuş arkadaşlar. Elime sağlık.
On numara.
Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.